Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Ünlü isim Berna Laçin aniden kaybettim onu dedi ve çok üzgündü. Haberin detayları geliyor. Ünlü oyuncu Berna Laçin sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda yakın arkadaşının ani bir şekilde vefat ettiğini duyurdu. Ünlü oyuncu Berna Laçin sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla 25 yıllık çok yakın arkadaşı Salih Pehlivan'ın vefat ettiğini duyurdu. Bu acı haber üzerine Laçin akşam Fişekhane'de sahnelemesi planlanan oyununu iptal ettiğini söyledi. Berna Laçin Instagram hikayesinde yaptığı ilk paylaşımda 25 yıllık çok yakın arkadaşımı az önce birden fenalaşması sonucu ani bir şekilde kaybettim. Akşamki Fişekhane oyunum iptal, çok özür dilerim ifadelerini kullandı. Ardından merhum arkadaşı Salih Pehlivan için duygusal bir mesaj da yayınladı ve Laçin, "Ah be güzel insan, sevgili dostum Salih, dolmayacak boşluğun nasıl yaptım böyle birden" sözleriyle üzüntüsünü dile getirdi. Bizler de kanalımız olarak Allah rahmet eylesin diyor ve sevenlerine, yakınlarına ve Berna Laçin'e başsağlığı diliyor ve sabır diliyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.